Beni Kurayza'nın akıbeti, hıyanet-i vataniye cezası. Düşmanın çekilip gitmesiyle Medine ufkundan kara bulutlar silinmişti. Fakat bütün Arabistan'ı Müslümanlar aleyhine ayaklandırıp Medine'ye kadar sürükleyen Yahudi reislerinden olan Huyey bin Ahtab, düşman saflarına katılmış olan Beni Kurayza yanındaydı. Bu adam yine eski caniyane hareketlerine devam edebilirdi. Bu sene havaların müsaitsizliği ve fırtına düşmanı mağlup etmişti. Fakat kış olmayan bir mevsimde Yahudiler Medine üzerine aynı hücumu hazırlayabilirdi. Müttefikler çekilip gitmişti. Fakat onların bir kısmı olan Yahudiler Medine'nin burnunun dibindeydi. Onları takip etmek yerinde olurdu. Bu harbin en büyük sorumlu adamı olan Huyey onların arasında barınıyordu. Onu kendi başına bırakmak tehlikeye meydan vermek demekti. Sonra bizzat Beni Kurayza düşman tarafına geçmiş, dar zamanda ahdini bozmuş, Medine'ye hücum ederek Müslümanları kılıçtan geçirmeye hazırlanmıştı. Bütün bunlar cezasız bırakılamazdı. Onun için yılanı yuvasında bastırıp başını ezmek lazımdı. Hazreti Peygamber, Allah'a ve Resulüne muti olanlar ikindi namazını Beni Kurayza nahiyesinde kılsınlar diye ilan etti. Hazreti Ali'ye sancağı verip gönderdi. Müslümanlar da silahlarını çıkarmadan düşmanı takibe yollandılar. Hazreti Peygamber Medine'ye geldiğinde Yahudilerle antlaşmalar yapılmıştı. Onların canları, malları, hürriyetleri emniyet altına alınmıştı. Fakat Yahudiler bu antlaşmalara riayet etmemişlerdi. Beni Nadir bu ahdi bozmuştu. Hazreti Peygamber onlara antlaşmanın yenilenmesini teklif ettiği halde Beni Kurayza antlaşmayı yenileyerek eski şartlar dairesinde yaşamaktaydı. Fakat Hendek Harbi esnasında onlar da bu harbi körükleyen Huyey bin Ahtab'ın entrikalarına katılarak ahitlerini bozmuşlar, düşman tarafına geçmişler, en sıkıntılı bir zamanda Müslümanları arkadan vurmak üzere silah çekmişlerdi. Müttefikleri bozulup çekilince onlar da hezimete uğrayarak kalelerine çekilmişlerdi. Ahitlerini bozup düşman tarafına geçmek yetmiyormuş gibi şimdi bir de bu harbin en büyük sorumlusu olan bir adam onlarla beraber bulunuyordu. Müslümanların bu davayı halletmelerinden başka çare kalmamıştı. İşte onun için Hazreti Peygamber derhal Beni Kurayza üzerine yürüyüş emrini vermiştir. Beni Kurayza burada ikinci bir hata daha işledi. Eğer Müslümanları iyi karşılasalar ve teslim olsalar bu kusurları affolunabilirdi. Onlarsa düşmanca harekete karar verdiler, mukavemete başladılar. Müslümanları ve peygamberlerini tahkir ettiler. Kanlarına bile dil uzattılar. Hazreti Ali ordudan ilerleyip onların kalelerine yaklaştığı zaman Kurayzalıların peygambere söylediklerini kulaklarıyla duymuştu.
Taberi'nin dediği gibi, müstahkem yerlere yaklaştığı zaman Beni Kurayza'dan peygamber hakkında pek çirkin sözler duyulmuştu. Bu vaziyet karşısında Müslümanlar muhasaraya karar verdiler. Muhasara 25 gün sürdü. Yahudiler bir türlü meydana çıkmıyordu. Nihayet muhasaradan bıkınca muharebeye başladılar. Beni Nadir gibi sürgüne gitmeye razıydılar. Beni Nadir'i muahedeyle bağlı oldukları Hazreç müdafaa etmişti. Kurayza da Evs kabilesiyle muahede halindeydiler. Arabistan'da bu gibi muahede bağları kan rabıtası kadar kuvvetli sayılırdı. Onun için Evs'ten ricada bulundular. Hazreti Peygamber de, hakkınızda hüküm vermek üzere bir hakem gösterin, hükmü o versin dedi. Beni Kurayza'da müttefikleri olan Sa'd bin Muaz'ı hakem gösterdiler. İlk ahitlerini bozdukları zaman onlara nasihatçı olarak giden heyet arasında Sa'd da vardı. Sa'd'ın hükmü şöyleydi. Yahudiler içinde musamahada bulunanlar idam edilecek. Kadınlar ve çocuklar esir olacak, malları ganimet sayılacak. Bu hükmü ağır bulanlar var. Fakat hıyanet-i vataniyenin cezası başka ne olabilir? Yahudiler iki yüzlülük yapmıştı. Şayet Yahudiler galip gelseydi, Hendek Harbi'ni müttefikler kazansaydı, Müslümanlara neler yapmayacaklardı? Kadınlar ve çocuklar bile kılıçtan kurtulamayacaktı. Burada misliyle cezadan ileri gidilmemiştir. Sonra bu hüküm Tevrat'ın hükmüne de uygundur. Ahd-i Kadim'de şöyle denilmektedir. Bir şehre cenk için yaklaştığında onu sulha davet edesin. Eğer sana sulh cevabını verip sana kapılarını açarlarsa içinde bulunan kavmin kafisi sana haraç güzar olup sana hizmet ve kulluk edecekler. Eğer seninle musalaha etmeyip cenk ederlerse o zaman onu muhasara edeceksin ve Allah'ın Rab onu senin eline teslim ettikte erkeklerin cümlesini kılıçtan geçireceksin. Ancak kadınları ve çocukları, hayvanları ve şehirde olan her şeyi, bütün malını kendin için çapul edeceksin. Ve Allah'ın Rabbin sana verdiği düşmanlarının malını yiyeceksin. Bu milletlerin şehirlerinden olmayıp senden çok uzakta bulunan bütün şehirlere böyle yapacaksın. Kurayza'nın hükmü bunun aynıdır. Hazreti Peygamber vahiy ilahi telakki etmediği meselelerde Tevrat'a göre hüküm vermeyi kabul ederdi. Kıble meselesi, recim ve kısas hakkında vahiy gelmezden önce bunlarla Tevrat hükümlerine tebaiyet etmişti. Sa'd Beni Kurayza hakkında bu hükmünü verince Peygamber, bu bir hükmü ilahidir demişti. Bu sözler Tevrat'ın hükmüne aitti. Beni Kurayza da bu hükmün Tevrat'a uygun olduğunu teslim etmiş, ölümü metanetle karşılamıştı.
Huyey bin Ahtab siyaset meydanına getirildiği zaman Hazreti Peygamber'e şöyle demişti. Herkes ölümü tadacak. Benim de ecelim dolmuş. Sana karşı yaptığım düşmanlığa pişman olmuş değilim. Sonra halka dönerek şunları söylemiştir. Allah'ın emrinde hiçbir mahsur yoktur. Bu bir hükmü ilahidir. Kader böyleymiş. Bu Beni İsrail'e yazılan bir azaptır. Bu hükmü Yahudiler böyle karşılamıştı. Çünkü cezalarını hak etmişlerdi. Kurayza'dan Zübeyir bin Bata, Buaz Harbi esnasında Sabit bin Kays'a iyilikte bulunmuş, ele geçmişken onu serbest bırakmıştı. Sabit bu iyiliğe karşılıkta bulunmak istedi. Hazreti Peygamber'e fikrini açtı. Zübeyir'in kendisine bağışlanmasını diledi. Hazreti Peygamber de onu bağışladı. Zübeyir bunu duyunca Sabit'e, hanımım ve çocuklarım yanımda olmadıktan sonra hayat benim neme gerek dedi. Sabit Hazreti Peygamber'e müracaat ederek onun hanımının ve çocuklarının malının da bağışlanmasını diledi. Hazreti Peygamber bu dileği de kabul etti. Sabit Zübeyir'e bunları böylece söyleyince Zübeyir, Beni Kurayza uluları öldükten sonra benim için hayatın tadı yoktur. Ben de onlara katılmak isterim dedi ve affolunmuşken kendi isteğiyle ölüme gitti. Kadınlar harpte öldürülmezdi. Fakat bu defa bir kadın öldürülmüştür. Çünkü bir Müslümanın üzerine taş atarak onu öldürmüştü. Kısas olarak o da öldürüldü. Hüküm infaz olunacağı zaman kadın soğukkanlılığını muhafaza ederek Hazreti Ayşe ile konuşmakta ve gülmekte devam ediyordu. Ölüme adıyla çağrılınca koştu. Hazreti Ayşe ona nereye gittiğini sorunca, ben bir suç işledim, onun cezasını görmeye gidiyorum dedi. Hazreti Ayşe bu kadının cesaretinden takdirle bahseder. Öleceğini bildiği halde bu kadının gülüp söylemesine hayretteyim derdi. Beni Kurayza'dan bu harpte öldürülenlerin sayısı 400 kadardır. 4 Yahudi de Müslüman olarak ölümden kurtulmuşlardır.